Buraya koyduk bak, gel kedi de. Gel heh, gel. Heh. Al Defne. Koy hemen önüne bir tane daha.
Dede.
Al.
Dede.
Al.
Dedem.
Al. Yine buraya koy. O gelecek oraya, tamam mı?
Tamam.
Şuraya koy. Heh. Evet. Gel de kedi de.
Da dede.
Heh.
Al.
Aferin sana de.
Dede.
Heh. Al içinden. Al içinden.
Aldım.
İçinden al bir tane. Al içinden bir tane koy hemen. Acıkmış bak çok. Çok acıkmış ha.
Dede.
Hı. Evet. Al bir daha. İki tane al. Çok alma. İki tane al. Heh. Bak bekliyor seni, gördün mü? Seni bekliyor. Hadi önüne koy. Önüne. Yere değil. Yere değil. Yere değil. Tahtanın üstüne. Evet. Tahta oraya, evet. Heh. Bak yere de düşmüş bir tane, onu da al. Bak yere düşmüş bir tane, onu al. Onu da koy önüne. Hı. Koy önüne. Önüne koy. Heh, al bir daha buradan iki tane. İki tane al. İki tane içinden. Heh. Bak seni yiyecek kedi. <laughs> Çok acıkmış kedicik, seni yiyecek. Heh, koy. Evet.